Hepinize merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerin karşınızdayım. Arkadaşlar, ünlü ve sevilen oyuncumuz Erkan Meric gördüğünüz gibi çekimlerden çıkarken, yani gördüğünüz gibi Erkan Meric kendisi bir mağazaya gitmiş ve mağazadan çıkarken böyle görüntülenmiş. Ve arkadaşlar, birkaç gün önce onun neden e, mağazaya gitmediğini soruyordunuz. İşte ben de bu görüntülerini sizlerle paylaşmak istedim. Arkadaşlar, Erkan Meric hakkında yepyeni videolar paylaşmaya devam edeceğim. Videolarımdan haberdar olmak için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın. Gelecek videolarımda görüşürüz. Sağ olun arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Hoşçakalın.